Kuba, Mekke'den Medine'ye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Sevir'de başlayan bir süreç. Sahabe-i kiram, e, siyerciler diyor ki, Siyer, e, Sevir şöyle bir ok yayının çekilip ondan sonra hicret için başlangıçtır. Nereye? O ok öyle bir düştü ki Medine-i Münevvere'den kıyamete kadar gidecek olan başlangıçtı, hicret deniliyor. Mekke'den gelen ok Medine'ye düştü. Medine-i Münevvere'de Resulullah ilk buraya geldi. on üç gün bir yolculuk buraya geldi. yedi diyen sekiz diyen var. Allah en iyisini bilir ama buraya geldi. Bulunduğunuz bu Kuba bahçeliği, Kuba köyü Resulullah'ı karşılamaya beklediler. Bir gün oldu, birileri göründü. Ha geliyorlar dendi. Baktılar ki yanaştılar, değil başka birileri. Biraz sonra, bir gün sonra birileri geldi. En son bir hurma bahçesi, hurma ağaçları bu gördüğünüz gibi bir kız çocuğu, Yahudi olduğu söyleniyor. Bir baktı ki birileri geliyor. Aha beklenen o geldi. Yaklaştıkça yaklaştıkça Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikaten daha da tanımıyorlar abi çoğu. Anladılar kim kim geldiğinden dolayı anladılar. Abdullah bin Uraykıt peygamberimizin o günkü G P S'i. Adam Müslüman değil. Sevir'de anlatacağız. Yanında Ebu Bekir Efendimiz, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir baktılar ki geliyor, geliyor, geliyor sesleri. Ondan sonra da neyle karşıladılar? Tala'al bedru aleyna min thaniyatil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden. Bununla karşıladılar. Şükür gerekti. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden. Karşı taraf veda tepeleri. Talal bedru aleyna min seniyyatil veda. Bununla Peygamberimizi karşıladılar ve ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadi beni şöyle bir soğukluk getirin, bir şöyle bir dinleneyim, bir gölgeleneyim demedi. Şu bulunmuş olduğunuz mekanda ilk iş Kuba, Mescid-i Kuba'yı yaptı kardeşlerim. İslam'da yapılan ilk inşaatlardan, Peygamberimizin peygamberliğinden sonra ilk yapılan cami anlamındaki yer Kuba Mescidi. Kuba Mescidi'ni inşa etti. İki, aslında ondan önce şu da deniliyor, kardeşliği tesis etti. Medine'den Mekke, Mekke'den Medine'ye gelenlerle muhacir ve ensar burada kardeş oldular. Ve burada on iki on üç gün yaptıktan sonra kendisi de bir zat çalıştıktan sonra Medine'ye hareket ettiler.